Allah. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir topu açtım bile. Sizlerle açıyordum. Fakat Elif Hanım aradı. Alanya Spor'dan Babacar gelmiş. Sergio Lengo gelmiş. Filan gelmiş. Ve şimdi bir tane de siyah topumuz var. Beleş. Açıyoruz siyah topumuzu. İngiltere. Chelsea. Chelsea'den bir siyah top. Güzel birisi gelsin. Kim geldi? Kim geldi arkadaşlar? Anlamadım. Jorginho. Defansif orta saha. Güzel. İyi bir adam geldi. Evet, bu kadar şeyler var. Şimdi geri geliyoruz. Evet, bir yüklenirse. Bundan özürümüz var. Şimdi almama gerek yok. Arkadaşlar şöyle bir kadromuz vardı. Ben bunu değiştireceğim. Tabii ki şöyle yedekler var. Tabii ki bu benim asıl kadrom değil. Onu şuraya bir dakika. Birazdan yapacağım kadromu. Stoper. Kim vardı benim stoperimde? Bu vardı. Ona dur şöyle. Burak Yılmaz'ımız var. Burak Yılmaz çıkartmıştım bir videomda. Fındık mı geliyor? Evet. Arkadaşlar kuzenim Berk abi vardı. Onu o gitti şimdi. Şöyle kadromuz bizim nasıldı acaba ya? Böyleydi. He şöyle. Şuradan. Böyle bir kadromuz var. Güzel bir kadromuz var. Evet şöyle bir kaydedelim kadromuzu. Ee, bunlar filan var. Burak Yılmaz. Şunu değiştireceğiz. Şöyle. En iyi oyuncumuz Acerbi. Sonra şu adam. Bu ee, aynen böyle. iki yüz yirmi altı gücü var.
Bayağı iyi bir takımımız oldu. Evet arkadaşlar. Hemen şu ödülü de alayım. Videomuz çok az oldu biliyorum fakat yine de video videodur. Bakalım ve görüşürüz.